Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çocukların da çok severek yediği TIRTIL kurabiye tarifiyle geldim. Yapılışına geçelim. Oda sıcaklığındaki iki yüz elli gram margarinimi kabıma alıp içerisine bir adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu ekleyip elimle şöyle bir karıştırmaya başlıyorum. Tüm harcımı karıştırdıktan sonra içerisine iki su bardağı pudra şekeri, iki su bardağı nişastamı ekliyorum. Azar azar unumu ilave ediyorum. Yaklaşık bu ölçülerde beş su bardağı un kullandım. Unun markasına göre ölçüleri değişebilir. dört su bardağı undan sonra kontrollü bir şekilde ekleyelim. Şöyle kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim. Şöyle bir kalıbım var. Bir parça hamur alarak kalıbımın içerisine bastırarak kurabiyelerimi çıkartıyorum. Çıkardıktan sonra şöyle hafif düzeltiyorum. Önceden ısıttığım iki yüz derecede fanlı ayarda kurabiyelerimi hafif rengi değişinceye kadar pişiriyorum. Ve kurabiyelerim hazır. Benmari usulü eritmiş olduğum iki yüz gram sütlü çikolatamın içerisine kurabiyelerimi batırıyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi, antep fıstığı ve renkli şekerlemelerden kullandım. Ve kurabiyelerim hazır. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.